Selam herkese. Assassin's Creed Shadows'tan yeni oyun içi görüntüler paylaşılmış oldu. Naoe'nin ağırlıkta olduğu görüntüler 3 dakikalık bu arada, bunu paylaşmak istiyorum sizlere ve görüntüleri inceledim ve bu video içerisinde analizimi sizlere paylaşacağım ve uzun süredir Assassin's Creed serisini oynayan biri olarak yorumlayacağım. Şimdi en son söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Herkesin favorisi olacak bir karakter tabii ki de Naoe olacak bu durumda. Çünkü Naoe her şeyi yapabiliyor. Zıplayabiliyor, hızlı koşabiliyor, uçabiliyor daha doğrusu. Yani uçmaktan kastım grapple'ı kullanarak burada sağa sola hızlı bir şekilde atlayabiliyor. Gizliliği çok iyi yapmışlar bu arada Naoe içerisinde. Ekstra ekipmanlar kullanabiliyor Yasuke dışında ama Naoe'nin her şeyi yapabilmesi burada oyuncuların tabii ki de onu favori karakter olarak seçmesine olanak sağlayacaktır. Şimdi Yasuke'yi de bahsedelim biraz. Yani Naoe'den bahsetmişken hızlı bir şekilde. Yani Yasuke'yi beğenmekte biraz zorluk yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum açıkçası. Gameplay görüntülerinden ben bunu çıkardım ama Yasuke'yi de böyle ağır combat sevenler için çok da ağır olmayacak ama ya da belli tuşlara aynı anda ya da doğru zamanda basmak isteyenler için güzel bir tercih olarak sunmuşlar. Şimdi Yasuke'nin odaklandığı şey Naoe'ye göre çok farklı şeyler. Yani Naoe parkur yapabilirken Yasuke yapamıyor mesela. Ya da Yasuke elindeki kılıçla 3-5 kişinin arasına girdiği zaman rahat bir şekilde çıkabilecekken Naoe de bunu yapamıyor mesela. Böyle şeyleri var. Çünkü bu oyunun yapımında şöyle bir şey olduğunu düşünüyorum ben. İlla ki yanlışım varsa beni mutlaka yorumlarda doğrulayın. Şimdi Assassin's Creed'in kendi temaları var. Naoe'nin kullanabileceği temalar yani bunlar. Bir de o dönemin özel karakterleri var. Yani Yasuke'den bahsetmiyorum burada. Samuraylardan bahsediyorum. Yani samuray gibi olmak için bu arada Naoe gibi olamıyorsunuz. Samurayların kendine özel bir kodları var ve gizlice davranamıyorlar. Yani gizlice hareket edemiyorlar. Fikir buradan çıkmış galiba ve bu şekilde iki tane karakter yapmaya doğru evrilmiş ve en son iki tane karakter yapmışlar. Ben bunun altından rahat bir şekilde kalktıklarını düşünüyorum. Güzel bir tercih olmuş bence de ama ekstra şunu da söylememiz gerekiyor. Oyuncu tercihine bırakmışlar burada. Eğer Yasuke oynamak istiyorsan Yasuke'yi oynayabilirsin. Eğer Naoe'yi oynamak istiyorsan Naoe'yi oynayabilirsin. Her görev içerisinde geçerli bu arada. Yani bir tane hikaye görevi olacak ve sen orada Yasuke'yi oynamak için zorlanacaksın diye bir şey yok bu arada. Bunu da söylemek istiyorum size. Eğer bu konuda hakkında bilginiz yoksa hemen içinizi rahatlatmış olayım. Yani oyunun başından sonuna kadar Yasuke yanınızda sadece bir arkadaş olarak durabilir ama Naoe'yi tercih edebilirsiniz. Ya da Naoe dışında sadece Yasuke ile oynayabilirsiniz. Bunu söylemek istiyorum ekstra. Ama gameplay görüntülerini de incelememiz gerekiyor. Onu da dedim. Yani bilgi de verdikten sonra oyun içerisinde. Şimdi daha çok Naoe'nin üstüne odaklanmış bir gameplay olduğunu görüyoruz burada ve Naoe'nin aslında ne kadar hızlı olduğunu, parkur konusunun ne kadar geliştiğini ve çok fazla mekaniğin Assassin's Creed'in kendi mekaniklerine harmanlanıp bizlere Shadows içerisinde sunulduğunu görüyoruz. Özellikle dediğim gibi Naoe üstüne görüyoruz bunları ve Naoe aslında neden bu oyunun ana karakterinin kendisi olduğunu söylüyor Yasuke dışarısında. Şimdi Yasuke'yi de oynayabiliyorsunuz dediğim gibi, tekrarlamış olayım bunları ama Naoe'yi oynamak beni daha fazla cezbetti Yasuke'nin yanında. Şu an görüntülerden bunu çıkarmış oldum ama Yasuke'yi de tabii ki de ağır kombatta kullanacağımı sizlere söylemek istiyorum.
Yasuke kombolarla bu arada biraz daha ağırlıklı olarak iş yapıyor ama Naoe de gizlilik, böyle gölgenin içerisinden insanlara yaklaşmaya, düşmanlara yaklaşmaya çalışıyor. Yasuke böyle paldır küldür dalarken Naoe tabii ki de çatılarla dolaşıp düşmanlarını avlıyor. Yasuke parkur bile yapamıyor bu arada. Bunu söylemek gerekiyor burada. Parkur yapamadığı için de tabii ki de bu karakterin aslında kullanım amacı belli. Yani ağır combat ve 3-5 kişinin arasına girdiğiniz zamanki combatta ya da böyle bir şey yapacağınızı düşünüyorsanız tercih etmeniz gerekiyor. Naoe içerisinde tabii ki de Naoe'de baktığımız zaman bir ninja, bir assassin aslında. Yani gizlilik temalarının ağırlıklı olduğu, kendisinin parkur yapabildiği, tabii ki de ekstra kendine yani smoke bombası gibi işte dagger tarzında, kunai tarzında eşyaları kullanabilmesi, kendine özel olduğu için söylüyorum bu arada. Hızlı saldırı yapması, gölgelerden saldırması ve ekstra daha fazla açıklanmayan mekaniklerin de Naoe içerisinde olacağını düşünüyorum tabii ki de, ya da olduğunu söyleyebilirim. Şimdi oyunun dünyasına da biraz girelim. Çünkü mekanikleri ve işte Naoe Yasuke ayrımını yaptıktan sonra gameplay'den gördüğüm kadarıyla çok canlı bir dünya yapmışlar gibi geldi bana. Zaten Ubisoft oyunları içerisinde çok seviyoruz bunları. Yani en azından ben seviyorum. Açık dünya oyunlarının çoğunda açık dünya temasını çok iyi yapabiliyorlar ama oyundaki genel böyle bazı minik şeyler var. Onları da yapsalar çok iyi oyunlar yapıyorlar ve genel olarak onları da ettikleri zaman bence bayağı güzel seviyeye gelecekler. Zaten güzel seviyelerde de daha istenilen seviyeye gelecekler diye söylemek istiyorum sadece. Yani açık dünyası yine canlı gibi, canlı olduğunu söylemek gerekiyor. Canlı gibi direkt olarak canlı olduğunu söylemem gerekiyor. Ekstra grafik kalitesi, evet grafik kalitesi nasıl derseniz de grafik kalitesini de beğendiğimi sizlere söylemek istiyorum. Grafik kalitesinin de güzel olduğunu görmek ve en azından yorumlardan duymak benim içimi rahatlattı. Çünkü yani next gen bir oyun olmasına rağmen Anvil'ın yani motorlarının yeni nesillerini kullanmaları burada ya da kullandıkları motoru çok fazla güncellememeleri zamanında bir soru işareti olarak algılanmıştı. Çünkü yeni şeyler denemeyeceklerini bize gösteriyordu bu. Aslında tam tersi. Yeni şeyler de denemişler. Unreal motorunu da güncellemişler. O zamanki haber biraz yanlış kaldı burada. Yeniden tekrarlamak gerekiyor. O zamanki haberin yanlış olduğunu şu an öğrenmiş olduk. Yani o zaman bilmiyorduk. Onun için o zaman yanlış bilgi verdiğim için de kusura bakmayın. Şu anki haberlerle bunu doğrulayabiliyoruz sadece. Anvil motoru güzel olmuş. Açık dünyanın temalarını güzel yansıtacaklarını düşünüyorum ve arka plandan baktığımız kadarıyla dediğim gibi yeniden canlı bir dünya bizi bekliyor. Şimdi hikayesi güzelse, oyunun kendisi canlıysa, ekstra gameplay görüntülerinden de gördüğümüz kadarıyla iyi duruyor tabii ki de. Gameplay de iyiyse bu oyun yılın oyunu adaylarından bir tanesi olur. Black Myth Wukong ve Star Wars Outlaws'la birlikte. 2024 yılında çok fazla oyun çıkmadı ama baktığım zaman tabii ki de hedef olarak ne görülüyor bu oyun içerisinde? Hedef olarak da yılın oyunu olacak şekilde bir hedef var en azından Ubisoft'un içerisinde. Açık dünya demiştik, gameplay görüntüleri demiştik ve karakterlerin ayrımı demiştik bu video içerisinde. Benim bu konuyla alakalı düşüncelerim ve analizlerim bu şekildeydi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Onları merak ediyorum aslında. Çünkü Assassin's Creed Shadows'a, daha doğrusu Assassin's Creed serisine karşı Türkiye'de yani böyle nasıl desem seviliyor Assassin's Creed serisi ama şunu eklemek gerekiyor.
Assassin's Creed serisi zamanında oyuncuları, Türkiye'deki oyuncuları biraz üzmüş gibi böyle, yani kardeşinize üzülmüş gibi böyle üzülüyorsunuz bazı durumlarda. Çünkü iyi olmasını istiyorsunuz aynı zamanda ama bazen bir oyun yapılıyor atıyorum, siz beğenmiyorsunuz ve böyle sert yorumlarda bulunabiliyorsunuz. Onun için yorumlarınızı merak ediyorum bu konuyla alakalı. Videonun sonuna kadar izlemişsiniz. Mutlaka yorumlar kısmında ne düşündüğünüzü uzun ya da kısa olacak şekilde, istediğiniz şekilde daha doğrusu yazmayı unutmayın. Her yorumu okuyorum bu arada. Bunu da söyleyerek videoyu da kapatmış olayım aynı zamanda. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolara görüşürüz. Bay bay.